Eğer bu videoyu açtıysanız muhtemelen bir şeylerin eksik gittiğini fark ettiniz. Çocuğunuz sınava hazırlanıyor ama siz ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ya da öğrenci olarak sen kendinizi yalnız, kararsız ve kafası karışmış hissediyorsunuz. Ve en önemlisi yanlış bir adım atmak, sınavı kaybetmekten korkuyorsunuz. Bugün sınav sadece bilgiyle kazanılmıyor. Stres, motivasyon, zaman yönetimi, yanlış çalışma alışkanlıkları. Bunlar yüzünden çok zeki öğrenciler bile beklediği puan alamıyor. Veliler destek olmak istiyor ama nasıl davranacaklarını bilemiyor. Öğrenciler çalışıyor ama doğru yolda mı bilmiyor. Yaz tatilinde nasıl program yapmalıyım? Çocuğum ne kadar çalışmalı? Hangi konulara ağırlık verilmeli? Motivasyonu düşükse ne yapmalıyız? Sormayabilirsiniz belki ama içinizde de bu tedirginlik hep var, değil mi? İşte bu kanal tam da bu belirsizliği ortadan kaldırmak için var. Ben 12 yıllık öğretmenim. Bu 12 yıl boyunca öğrenci danışmanlığı, veli danışmanlığı, öğrenci koçluğu yaptım. Sınav sürecinin sadece konu anlatmak değil, bir yolculuk olduğunu biliyorum. Bu kanalda o yolculukta size rehberlik edeceğim. Hem öğrencilere hem ailelere. Nasıl mı? Net, sade, uygulanabilir çözümlerle. Hiçbir şey karışık değil. Bu sınavda kaybedilecek çok şey var. Özgüven, zaman, doğru lise ya da üniversite, hatta umut. Ama doğru bir rehberlikle bunların hiçbiri kaybolmaz. İşte bu kanal bu kayıpların yaşanmaması için burada.